Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Kafa topu mu?
Bugün yine Kaan var yanımda.
Tafa tafa tofu tofu tafa fa to to.
Az önce ilginç bir olay yaşadım.
Tafa tafa tofu tofu to.
Kaan da şahit değil mi Kaan?
Evet.
Ne gördük? Ne gördük Kaan?
Sen onu diyebilirsin.
Herobrine gördük gençler. İşte bakın. Size şu world'de gördüğüm Herobrine'i göstereceğim. Bakın. Ben az önce burada Moonstone'lar var. Bakın hiçbirini ben yapmadım. Hepsi Herobrine'ın kanıtları. Bakın Moonstone. Elimde canavar şeyleri var. Bunlar Herobrine kanıtları. Bence hemen bu videodan uzaklaşmalısınız. Videomda Herobrine gördüğümü görürseniz bana haber verin. Gördüğünüz gibi bu at şeyler Herobrine çıkarıyor. Herobrine çıkarabilirim istiyorsanız. Kaan çıkarayım mı?
İstiyorsan bence yap.
Tamam, çıkarıyor gençler. Çıkarayım mı?
Çıkar.
Tamam, çıkar dedi. Ben az sonra size burada olacağım, merak etmeyin. Kaan birazdan size